Öncelikle selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber Alan Wake ikinin ikinin Türkçe yamasını nasıl yaparız? Şimdi size onu göstereceğim. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp bir de yorum yapmayı unutmayınız. Tabi de hype da basın. Seviliyorsunuz. Hadi hemen Türkçe yamamıza geçelim. Bu Türkçe yamamızı Discord sunucunda Türkçe yamalardan bulabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Şimdi ben Türkçe yamamız dosyamızı önceden paylaştım. Şimdi Türkçe yamamıza giriyoruz. Çalıştır diyoruz. Çalıştır dedikten sonra dosyayı seç diyoruz. Bakın en başından başlatacağım. Aslında size direkt burayı gösterecek. Burayı gösterdikten sonra yani indirenleri gösterecek. İndirenleri gösterdikten sonra bu bilgisayara tıklıyorsunuz. Oyun hangi diskte kurulursa size bir de olabilir, iki de olabilir, kaç tane varsa. D'ye tıklıyorum ben. Bakın Alan Wake iki. Yani bir de direkt iki. Alan Wake ikiyi buldum. Klasörü seçtim. Bastım yükleye. Tamam dedim, bitti. Bu kadar bitti. Başka hiçbir şey yapmadım. Bu kadar, başka hiçbir şey yapmadım. Bu kadar şey yaptıktan sonra direkt benim şey yapıyoruz. Oyunumuza deneme amaçlı giriş yapıyoruz. Ondan sonra dosyamızı biz bir şuraya çekelim. Bunu kapatalım. Ondan sonra Epic Games diyoruz. on dört diyoruz. Bu arada yeni oyunlarım alının bir hayırlı olsun. Rising, Alan Wake iki, Apology of Tyler Queen. Ondan sonra Alan Wake ikiyi tıklıyoruz. Hemen giriyoruz. Bir bakalım bakalım olmuş mu? Olmuş olmuştur ama olmamıştır. Bekliyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz Alan Wake iki gerçekten çok ağır bir oyundur. O kadar ağırdır ki yani sistemin anasını ağlatır. Ben iki de satın almışım bugün. Bir daha yoksa alamazdım. Enter'a bastım, Enter'a bastım, Enter'a bastım. Şimdi size göstereceğim. Seçenekler diyorum. Bakın gördüğünüz üzere oyunumuz Türkçe dile sonunda hakimiyet verdi. Herhangi bir problem yaşarsanız bana direkt iletebilirsiniz.
Kontroller, grafikler. Diyorum işte herhangi bir problem yaşarsanız bana direkt iletebilirsiniz. Çekinmeyin. Ses. Müzik sesini ben zaten kapadım. Ondan sonra arayüz. Arayüzde de herhangi bir problem yok. Çıplaklık sensörü özellikle olacak. Çünkü ben birisinin çıplak gözükmesini ben istemem. Çıplaklık sensörü olacak. Birisinin affedersin şşt. Hani denir ya, sigara aşağı gözükmesin yani. Tövbe tövbe estağfurullah ya. Göz gözükmesin oğlum, ayıptır, günahtır. Gözükmesin yani, sıkıntı yani olur. İşte ondan sonra ıı, oynanış dedik, gördüğünüz üzere herhangi bir problem yok. Yaşarsanız direkt bana iletebilirsiniz. Çıplaklık sensörünü de vurduk bu arada. Buradan tiki kaldırabilirsiniz. İsterseniz açabilirsiniz. Ben tikti koydum. Herhangi bir problemi yaşamayalım diye. Umarım hoşunuza gider yani oyun. İleriki bölümlerde bakalım neler yaşayacağız. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp tabi de yorum yapmayı da unutmayınız. Seviyorsunuz Allah'a emanet olmayı, hype basmayı da unutmayınız. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Bay bay, görüşürüz. Seviyorsunuz, Allah'a emanet olun.